Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldiniz sayın seyirciler. Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldiniz. Bodrum'dayız ve işte üç tane genç bize doğru yaklaşıyor. Sevgiler, saygı, hürmetler arkadaşlar. Sevgiler, saygı, hürmetler. İsim ne?
Merhaba. Okan.
Mert. Hüseyin.
Senin elindeki ne öyle? Ç- çiçekler ve çiçekler mi açtı? Ne oldu?
Daldan kopardık abi.
Allah'ım ya. Ne çiçeği o?
Hiç fikrimiz yok abi.
Belli değil. Evet.
Ama Nilüfer gibi o bence.
Nilüfer, Nilüfer şeyde yetişmez mi ya?
Aynen. O.
Nilüfer şey, nerede yetişiyordu Nilüfer?
<laughs>
Nilüfer şeyde, suda, suda değil mi?
Suda.
Suda, suda yetişmez mi abi Nilüfer?
Kozyatağı abi.
Koz yatağı mı?
Aynen.
Nasıl koz yatağı?
Bayağı Kozyatağı.
Oradan mı geldiniz? E, koz yatağından geldiniz.
Oradan geldik biz. Aynen.
<laughs> Evet.
İstanbul Kozyatağı.
Evet, tatile geldiniz Bodrum'a.
Evet.
Nasıl geçiyor tatil?
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel bir yer. Herkese öneririm ben.
Nereden geliyorsunuz böyle? Nereye gidiyorsunuz?
Şimdi denizden çıktık.
Ha, denizde.
Şimdi denizden çıktık. Öyle dolaşıyoruz.
Evet. Doğru. Nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidiyoruz? Merkeze gidiyoruz. Takılacağız.
Merkeze. Merkeze gidiyorsunuz.
Aynen abi.
Evet, arkadaşlar Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldiniz. Gel sen de çok uzaklaşın şöyle. Ha. Yaklaşın. Evet, şimdi size bir soru soracağım. Bilmece gerçi bu, bilmece. Bakalım bilmeceyi bilebilecek misiniz? Av sporuna merak salan. Bak, av sporuna merak salan sakar bir avcıya avcı arkadaşları ne hediye etmiş? Soruyu anladın mı?
Avcı arkadaşa bir şey hediye etmişler.
Bak, av sporuna merak saran sakar bir adama arkadaşları ne hediye etmiş? Ya bir tane adam av sporuna merak sarmış ama sakar. Ve avcı arkadaşları buna bir şey hediye etmiş.
Sakar.
Ne etmiş?
Evet.
Ne etmiş?
<laughs> Ha, bende yok. Çıkmadı.
Av, avcıya ne hediye?
Yani benden de çıkmadı.
Ya avcı, sakar avcı. Arkadaşları buna bir şey hediye etmiş. Ne olabilir acaba?
Tüfek nereden bileyim?
<laughs> Çok yaklaşık.
<laughs>
Ne olabilir Turan? Ne olabilir?
Ne olabilir?
Ne olabilir?
Abi bir ipucu var.
Bir ipucu vereyim.
Abi.
Kim?
Hop hop. Kedi.
Avcı şeye, kediyle mi çıkıyor ama?
Ya ben öyle biliyorum.
Değil mi? Evet, doğru.
De böyle.
Kedi, <laughs> kedi, kedi, kediyle mi?
Evet. Evet. Kuş da olabilir.
Kuş değil mi?
Aynen.
Ne kuşu?
Muhabbet kuşu sanki.
Ya sakar avcıya arkadaşları hangi köpek?
Ha köpek. Kurt köpeği.
Kurt köpeği mi, av köpeği mi?
Av köpeği.
Yok. Çok yaklaştın ama. İnanılmaz yaklaştın. İnanılmaz yaklaştın.
İnanılmaz yaklaştı.
Evet, inanılmaz. Sakar bir avcıya arkadaşları ne hediye etmiş? Sakar bir avcıya.
Sakar bir avcıya.
Sakar bir avcı.
Yemek
Sakar, adam sakar.
Adam sakar.
Yani düşünsene, sakar adam. Taşıt sakar.
Ne abi, biz bitirelim abi.
<laughs> Size de soru geliyor. Sevgiler, hürmetler. Nasılsınız? İsim ne hanımefendi?
Teşekkürler. Sevgi.
Sevgi Hanım. Ne yapıyordunuz burada? Denize mi bakıyordunuz?
Yo, denize girdim.
Hayır, denize girdiniz çıktınız.
Evet.
Rahatladınız mı?
Burası bizim zaten.
Ha, sizin mi burası?
Evet.
Tamam, doğru. Doğru. Ne, böyle mi dönelim? Şöyle denize doğru mu dönelim? Yoksa denize aşağı doğru mu gidelim? Şöyle iyi mi? Şöyle dönün hanımefendi. Evet. Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs>
Çok da iyi yanmışsınız maşallah. Ne zamandan beri Bodrum'dasınız?
Ben burada doğdum, burada büyüdüm.
Ha burada, ha burada yaşıyorsunuz yani.
Buralıyım, buralıyım yani.
Ha burada, ha tamam. Ben nereden bileyim Turan? Ben nereden bileyim şimdi?
Evet abi, doğru söylüyorsun.
Değil mi? Ben nereden bileyim hanımefendi? Bana niye şey yapıyorsunuz ki şimdi? Ben buraya geçeyim öyle. Evet. Şey olsun hanımefendi böyle.
Sizin kadar kibar mıyım? Bodrumluca konuşuyorum. Bak taptır duptır gidiyorum işte. <laughs>
Şimdi size bir soru soracağım. Bir bilmece. Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldiniz. Sakar bir avcıya arkadaşları bir şey hediye etmiş. Sakar bir avcıya.
Ne hediyeymiş?
Ha, onu soruyorum işte, ne hediye etmiş? Değil mi? Soru oldu değil mi? Bir tutar mısınız hanımefendi mikrofonu? Bakayım soru neydi? Evet.
<laughs> Çekim hay.
Gelin, gelin, gelin. Gelin, gelin beyefendi. Siz de ya şey olabilirsiniz.
Bu da benim kocam.
Evet, öyle mi? Gelin, hoş geldiniz. Hanımefendi.
Ben, ben sponsoru, merhabalar efendim.
<laughs> Hanımefendiyi burada yakaladık da o yüzden.
Nasılsınız?
Evet. Av sporuna merak sarmış sakar bir avcıya arkadaşları bir şey hediye etmiş. İsim neydi beyefendi?
Nazmi.
Nazmi abi. Evet. Değil mi? Av sporuna merak sarmış sakar bir avcıya arkadaşları bir şey hediye etmiş. Ne acaba?
Saka kuşum hediye etmiş.
Sakar,
<laughs> Saka kuşum hediye etmiş.
Evet, çok yaklaştınız. Çok inanılmaz.
sakar bir avcıya
Evet, sakar bir avcıya. Evet, sakar bir avcıya.
ne hediye edilebilir?
Ne hediye edebilir?
Sakar bir kuş.
Yok. Sakar, değil mi? Efendim bir şey mi dediniz?
Hayır hayır.
Bir kopya verin.
Hav hav hav.
<laughs> Ne? Kim?
Köpek mi hediye etmiş?
Köpek mi? Köpek mi hediye etmiş? Dur şöyle ortanıza geçeyim. <laughs>
Köpek.
Gelin beyefendi. Çok yaklaştınız. Çok yaklaştınız.
Avcıya ne hediye edilir ya?
Evet.
Köpek hediye edilir.
Evet.
Ne bileyim.
Av sporuna merak sarmış sakar bir avcıya arkadaşları ne hediye etmiş?
Avcı sporuna sakar.
Sakar yani bak bu adam sakar. Yani.
Sonra
<laughs> Tüfek mi hediye etmiş?
Tüfeği var zaten, tüfeği. Tüfeği var.
sakar bir avcıya sakar bir
Evet. Evet.
ne? Sakar avcı.
Ay.
Sakar avcıya ne hediye etmiş?
Ava merak sarmış sakar bir avcıya arkadaşları bir şey hediye etmiş.
Hadi köpek şey vereyim mi?
Merak, merak, merak sarmış.
Şey vereyim mi? Hadi.
Diyor.
Tiyo veriyorum. Köpekle ilgili. Hani köpeğine bir şey vermişler. Köpeğine, avcının. Sakarya bu. Köpeğine bir şey vermişler. Avcının köpeğine.
Vurmuş olduğu kuşu vermişler.
Köpeğe mi vermişler?
Köpeğe vermişler artık kuşu. Ne yapsınlar?
Ne yapacak? Köpek kuşu ne yapacak abi?
Yiyecek.
<laughs> Evet. Gelin hanımefendi siz de gelin. Gelin.
Gel.
Gelin hanımefendi. Dur. Ha, dur hanımefendiyi de bekleyelim. Evet. <laughs> Bu şey şu, şu anda doluyormuş.
Vallahi pitbull geliyor. Sakar bir avcıya pitbull geliyor.
Ama tavuğu götürmesin abi tavuklar.
Yok abi tavuğu bizi götürmese iyi ya tavuğu.
Bunlar tavuklar evcil tavuk mu?
Ev, evcil evcil.
Şey mi yani evcil diyorum.
Yumurta vermiş.
Şey yetişen tavuk mu bunlar? Ha. Ha abla gel. <laughs> Hanımefendi geliyor. Evet geliyor. Bunu bugün çözeceğiz burada. Aha abi gel gel. Gel abi gel. Bir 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 olay var burada, bir olay var. Gel abi. Şöyle şey güneş şöyle, şöyle dönelim istiyorsan deniz de gözüksün. Gel abi. Hoş geldiniz beyefendi. Buyurun şöyle dönün. İsim ne abi?
Yılmaz.
Yılmaz abi şöyle gelin şöyle. Denize arkamızı denize alalım da deniz deniz tabii değil mi? Gelmişiz deniz mi? Köpek yok orada kö, kö ne ne gelmesin?
Köpek köpek ısırma.
Köpek yok yapmaz bir şey. Köpek yapmaz.
Sakar, sakar bir avcıya geldi ya şimdi kam kamerada pitbull gelebilir ki.
Evet. Ha. Ha.
<laughs>
Ava merak sarmış. Ava merak sarmış. Sakar bir avcıya arkadaşları ne hediye etti?
Hı. Ne bileyim ne hediye etti acaba? <laughs> He?
Evet.
Meraklı bir köpek.
Kime? Hanımefendi buyurun siz de. Buyurun hanımefendi. Evet. Evet buyurun hanımefendi. Ava merak sarmış. Ama merak <laughs> sarmış. Neydi soru? Ne avcıdı?
Sakar bir avcıya.
Sakar bir avcı arkadaşları bir şey hediye etmiş. Ne hediye etmiş?
Ne olabilir bilmem.
Evet. Kim?
Köpek mi?
Ya köpeği var zaten.
Ee?
Ama köpeğine bir şey hediye etmişler işte.
Ne hediye ettiler acaba?
Ne acaba? Sakar bir avcı. Ne olabilir?
Ya bu sorunun cevabı yoktur bence.
Bir ta- Ta- tavşan mı?
Ya cevap var da cevap...
Tavşan mı?
Tavşan değil.
Evet.
Baş harfi K. Hadi söylüyorum. Gel abi sen de üç yüz kilometreye gittin orada. <laughs> Evet.
Ke kedi mi?
Kedi, kedi değil.
Kedi bilmiyorum.
Kur, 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 kur. Kim? Kurt değil. Kur, kur.
Kurbağa.
Değil. Çok düşündük. Evet çocuklar gelin size sorayım. Gelin. Gelin çocuklar bilir. Gelin. Gelin şuraya. Gelin şuraya böyle. Evet. <laughs> Çocuk yüzde yüz bilir. Evet. Siz de gelin. Destek olabilirsiniz. Evet. <laughs> Evet. İsimler ne?
Ali. Serra. Yağmur. Aslı.
Evet. Evet. Niye gülüyorlar <laughs> çocuklar? Bana mı gülüyorsunuz yoksa?
Yo.
Ha, peki tamam. Evet arkadaşlar şimdi size bir bilmece soruyorum. Hazır mısınız? Ava merak sarmış. Sakar bir avcıya arkadaşları bir şey hediye etmiş. Ne hediye etmiş acaba?
Tüfek.
Yok.
Kurbağa.
Yok.
Kuş. Bilmiyorum.
Buradan yine başlıyor, buradan dönelim.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Bilmiyor. Bilmiyor.
Tilki postu.
Kim? Ne?
Kilti, ki, tilki postu.
Yok o da değil. Ay, çok yaklaştı. Çok yaklaştı. O da değil. Baş harfi K. K.
Kuş postu.
<laughs> Yok o da değil.
Kuş.
Evet çok yaklaştınız. Bak.
Kurt.
Kim?
Kurt.
Değil, kurt değil.
Post.
Kurtu ne yapsın abi? Bak geldi kurt dedi, kurt geldi işte. Gel Alex. Alex ipucu geldi. Köpek zaten köpekle ilgili bir şey.
Köpek. Köpek.
Ava merak sarmış. Bak e, ava merak sarmış. Acemi bir avcıya.
Köpek avı.
Yok bak. Ava merak sarmış. Acemi bir avcıya. Arkadaşları. Çocuklar gelin böyle ezilmeyelim şimdi. Gel gel gel. Gelin. Ha oraya gidiyormuş. Geri gidelim gelin. <laughs> Tekrar gidiyoruz geri gidiyoruz. Mersi. Çekeceğiz seni de. Bekle seni de çekeceğiz. Tamam. Gel gel. Sen cevap. <laughs> Evet araba geliyor. Biraz daha gel, araba geliyor oradan gelin. Evet. Aman ezmeyin abi. Heh. Arkadaşlar nedir soru? Ava merak sarmış. Acemi bir avcıya arkadaşları bir şey hediye etmiş. Köpeğiyle ilgili.
Yavru köpek.
Hayır.
K ile mi başlıyor?
Evet. Söyleyeyim mi?
Hı hı.
Hayatta bilemezsiniz söylüyorum. Kurşun geçirmez yelek. Köpeğe vurmasın diye köpeğe yanlışlıkla. <laughs> Evet. Taner'le Çılgın Sorular tüm hızıyla devam ediyor. Evet arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz abi sen.
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Nereye gidiyorsunuz böyle? Ben de iyiyim.
Otele abi. Otele.
Otele gidiyorsunuz.
Evet.
Nereden geliyorsunuz?
Ee, Kumrucu'dan.
<laughs>
Ha, Kumrucu'dan mı?
Kumrucu'dan.
Evet.
Kumru yediniz.
Kumru yedik.
Şimdi otele gidiyorsunuz. Üstünüzü değiştireceksiniz.
Aynen abi.
Evet, değiştireceğiz.
Evet.
Ee, gelin siz de gelin. Gelin. O hala yiyor kumruyu. Gelin. O hala kumruyu yiyor. Evet. İsim ne?
İsim Berk.
Arda.
Efe. Berk, Yiğit.
Yiğit. İki tane Berk var galiba değil mi?
Evet.
Marcel.
Marcel de. Marcel'i unuttuk orada. Marcel, sen söylemedin mi Marcel diye?
Berk, Berk. Marcel Berk.
Ha, Marcel Berk. Evet arkadaşlar şimdi Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldiniz. Size bir bilmece soracağım.
Sor abi.
Bakalım bilebilecek misiniz? O da evet, o da dinliyor. Ava merak sarmış. Ava merak sarmış. Sakar bir avcıya arkadaşları ne hediye etmiş?
Ava merak sarmış sakar bir avcıya. Ok falan mı yani?
Ee,
O, <laughs> o sakar avcı.
Ama sakar. Sakar.
av. Ay, ka- kapan.
Yok.
Geç abi sen beni.
<laughs>
Abi düşünemedim şu an ya, aklıma geldi.
Yok, bende de yok abi vallahi.
Bak bir şey, şey bak sen o düşündü bir şeyler gelecek.
Kapan için mantar.
Sakar.
Evet, ava merak sarmış. Sakar bir avcıya arkadaşları bir şey hediye etmiş.
Abi bir dakika ya.
Heh. Dur düşün, düşün.
Bir tur daha atalım abi.
Atalım. Sen düşün.
Eskort.
Ne?
Eskort.
Ne korku?
Ee, kadın.
Allah canını. Evet.
Böyle kuş falan bir ses yapan bir şey.
Ben ben yine pas abi. Ya düz olta falandır nedir?
Olta yok ama bu evet.
Başka hobiye geçmesi için böyle.
Abi bence
Ava ava ha? Yem değil.
Abi bence avın kendisine hediye etmiş olabilir yani.
Olmaz. Bu şeyde geçiyor, ormanda geçiyor. Av. Denizde değil.
Abi bence odun olabilir.
Odun.
Evet abi.
Niye?
Ateş falan yakar, hayvanları çağırır.
Olabilir mi? Olabilir mi Turan?
Hayır abi.
Hayır dedi.
Olamaz.
Hayır dedi.
Bence
Peki bir şey tamam size ipucu vereyim. Köpeğine, ay o sakar avcının köpeğine bir şey vermişler.
Köpeği.
ha.
Aa bir dakika bir dakika. Dur dur.
Evet.
Tam otuz saniyeye geliyor.
Daha otuz saniye bekliyorum.
Hayır, stres oldum şu an.
On avcı köpeği vermiştir.
<laughs> Hayır.
Oğlum köpeğine bir şey vermiş herhalde.
Köpeğine bir hediye vermiş.
Av sıfatı vermiştir.
Köpeğine doping falan.
Bilmiyorum abi nasıl köpeğine kemik vermiş böyle atmış, o da bulmuş.
Yok, bende de bir fikir yok ya.
Hayır, söyleyeyim mi? Turan söyleyeyim mi? Size hemen bir soru soralım o zaman. <laughs> Yine sevgiler, sevgiler, hürmetler. Nasılsınız hanımefendi, iyi misiniz?
İyiyiz. Çok teşekkürler.
Nasıl geçiyor tatiliniz?
Tatilimiz güzel geçiyor. İyi geçiyor, güzel geçiyor.
Evet, çok güzel, iyi geçiyor. Evet. Taner'le, Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldiniz. Şimdi size bir soru soracağım. Bakalım bilebilecek misiniz? Bir bilmece.
Bir bilmece.
Bilmece.
Hmm.
Soruyorum hanımefendi hazırsanız. Sakar bir avcıya
Hı hı.
ava merak saran sakar bir avcıya arkadaşları bir şey hediye etmiş.
Hı hı. Hı.
Ne acaba?
Sakar bir avcıya arkadaşları bir şey hediye etmiş.
Evet. Bir hediye etmiş.
Ne acaba? Ne olabilir acaba?
Ne, ne olabilir acaba?
Bir dakika. Müjgan yardım.
Müjgan Hanım, Müjgan Hanım yardım edin Müjgan Hanım. Müjgan Hanım.
Yardım. Ne hediye etmiş?
Evet.
Hmm,
İpucu vereyim mi?
yüz, evet, lütfen.
O sakar avcının köpeği varmış. Köpeğine bir şey vermişler.
Kemik mi vermişler?
Hayır, kemik değil.
Hmm, Aa, işte burada da böyle şeyler oluyor.
Yok.
İnsanın kafası çalışmıyor.
Evet.
Böyle bir şey oluyor.
Türkiye'den mi geliyorsunuz?
Evet, evet, yerli <laughs> yerli vatandaş.
Şeyden mi? Ha. Ha ya, ya buralısınız.
Buralı değil de her birimiz bir yerden geldi.
Ha tamam peki.
İşte burada evet.
Ha bir yerdeniz geldiniz. Ha burada tatile mi geldiniz, çalışıyor musunuz?
Burada hem tatil hem çalışma.
Hem çalışıyorsunuz. Çok güzel.
İkisi bir arada götürüyoruz.
İkisi bir arada inanılmaz güzel abi.
Evet.
Şimdi size bir soru soracağım. Bakın bilebilecek misiniz? Bir bilmece. Ava merak sarmış bir avcıya arkadaşları bir şey hediye etmiş.
Evet.
Ne acaba?
Ne etmiş?
Kurt hediye etmiş.
Yok. Ne yapsın avcı ya? Kurt, kurt ya.
Soruyu, soruyu tekrar alabilir miyim?
Ava merak sarmış. Saka, ava, ava, av, av.
Adam merak, ava merak, evet.
Ava merak sarmış. Sakar bir avcıya arkadaşları bir şey hediye etmiş.
Ya adam Sakaryalı ne diyecek ki? Sakar zaten.
İşte sakar ondan ona bir şey hediye etmiştir. Allah korusun bir şey olmasın diye.
İnsan mı hediye etmiş?
Hayır.
Korum.
İpucu vereyim mi? Köpeğine. Köpeğine bir şey yapmış, vermişler. Köpeğine.
Köpeğine av vermiş.
Hangi av vermiş?
Tuttuğu avı.
Yok.
Tuttuğu tavşana mı vermiş?
Yok.
Allah Allah. Acaba ne?
Vallahi yaklaşıyoruz su avı.
İpucunun cevabı. <laughs>
Bir şey köpek bir şey yapmasın.
İsim ne?
Hüseyin.
Hüseyin abi ne yapıyorsun burada?
İyi, çalışıyoruz.
Nasıl işler?
Bu sene kötü.
Kötü mü bu sene?
Evet.
Hüseyin abi sana bir şey soracağım. Bir bilmece.
Buyurun.
Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldin. Bu bir tane ava merak sarmış bir avcıya.
Evet.
Avcı arkadaşları bir şey hediye etmiş.
Evet.
Efendim?
Sakar.
Sakar işte. Evet. Ne dedim ben? Demedim mi? Ava merak sarmış sakar bir avcıya arkadaşları bir şey hediye etmiş.
Evet.
Ne etmiş acaba?
Tüfek hediye etmiştir.
Yok.
Ne hediye etmiş?
Bir şey hediye etmiş işte. Tüfek değil.
Sakar avcı.
Sakar avcı. Sakar avcı tüfek hediye edilir mi? Zaten sakar adam.
Bilmiyorum ki ne hediye etmiş.
Ne olabilir acaba?
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Ne olabilir?
Sakar avcıya ne hediye edebilir?
Evet. Köpeğine bir şey hediye etmişler hatta. Köpeğine.
Köpeğine.
Heh.
Tasma hediye etmişlerdir.
Yok.
Ne?
Sakarya avcı. Hani köpeğe bir şey olmasın diye onun için köpeğe bir şey vermişler.
Kalkan mı vermişler?
Çok, evet, öyle bir şey. Çok, çok yaklaştık. Çok yaklaştık.
Kalkan vermişlerdir başka.
Çok yaklaştık. Çok ya- inanılmaz yaklaştık.
Ne olabilir? Vallahi bilmiyorum ki.
Çok, değil mi? Baş harfi K.
K mi?
K. K.
K.
K.
Bilmiyorum ki ne hediye edebilirler.
Ne abi?
Eyvallah, merhabalar.
Sevgiler, saygılar, hürmetler.
Çok sağ ol, teşekkürler.
İsim ne abi?
Faruk.
Faruk abi. Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldin.
Buyurun efendim. Efendim?
Taner'le Çılgın Sorular'a hoş geldin.
Evet evet tanıyorum sizi. <laughs> Merhabalar, nasılsınız?
Sağ ol abi. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Çok sağ ol, teşekkürler.
Faruk abi şimdi sana bir soru soracağım. Bakabilecek misin?
Buyurun efendim.
Bilmece. Bilmece.
Bilmece, buyurun.
Ava merak sarmış.
Evet. Ava merak sarmış.
Yani sakar bir avcıya arkadaşları bir şey hediye etmiş.
Ne hediye etmiş?
Ne hediye etmiş? Onu soruyorum.
Ee, ne hediye etmiş?
Evet. Ava merak sarmış.
Ee, ne
Sakar bir avcıya arkadaşları bir şey hediye etmiş.
ne hediye etmiş olabilir?
Ve köpeğine bir şey hediye etmişler.
Ha.
Sakar ya bu avcı.
Ha ha tamam.
Ha.
Şey, e, ölü bir kuş.
Ha ne? Yok.
E, köpeğine hediye etmiş. Ne ne olabilir?
Gel abi sen de. Gel destek ver abi gel.
Gel Nizam abi gel. Soru soruyor.
Gel abi. Bu ava, ava merak sarmış. Ava merak sarmış. Ava merak sarmış. Sakar bir avcıya arkadaşları bir şey hediye etmiş abi. Ne hediye etmiş acaba?
Oo. Ne hediye etmiş?
Evet.
Sakar avcıya rastlamış, bir şey hediye etmiş.
Evet. Köpeği varmış o sakar avcının. Köpeğine bir şey hediye etmiş hatta.
Kemik hediye etmiştir.
Yok. Ne hediye etmiş abi sence?
Tas, tasma mı?
Tasma değil.
Ne hediye edebilir? Yem mi?
Ne hediye?
Yem mi?
Yok o da değil.
Ne olabilir?
Gel abi.
Ne olabilir?
Ne olabilir? Ne olabilir?
Boş silah mı hediye etmiş abi avcıya, Sakar avcıya?
Yok. Çok yaklaştınız.
Evet.
Çok yaklaştınız.
Pat, ne? Patlamayan bir şey mi vermiş abi?
Ne vermiş biliyor musun abi? Ava, ava merak sarmış. Ava merak sarmış.
Ava merak salmış, evet.
Sakar bir avcıya arkadaşları bir şey hediye etmiş abi.
Sak. Evet.
Ne hediye etmiş?
Ne hediye etmiş? Baba girmiş şeye, denize, bütün balıkların şeylerini birbirine bağlamış.
Ne? Balık değil bu, karada, karada bu.
Karada mı?
Karada.
Karga avlamış.
Cebine göndermiş, ne verecek yani başka ne anlat?
Av tüfeği vermiş abi. Başka ne verecek?
Köpeğine bir şey hediye etmişler, köpeğine.
Köpeğine, kedi, güvercin.
Köpeğine. Yok. Hayır. Sakarya bu avcı. Köpeğine bir şey hediye etmişler.
Köpeğine bir şey hediye etmişler.
He.
Bıldırcın.
Yok.
Ne hediye etmiş olabilirler?
Ördek. Söyleyeyim mi?
Söyle baba.
Hocam yardımcı olun biz.
Tamam söylüyorum. Baş harfi K.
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 Keklik.
İkinci harfi son harfi ya da.
İkinci harf U. Kur.
Kurt.
Yok.
Ku.
Ku.
Kuş. Yok.
Kuş.
Yok.
Ku. Ku.
Kur, kur, kurşun.
Ku.
Kurşun.
Kurşun.
Kurşun hediye etmiş.
Ha, kurşun hediye etmiş Sakar Avcı.
Köpe, köpe.
Ha, köpeğine. Ha.
Niye kurşun hediye etsinler ya? Kurşun devamı var onun.
Kuruş, kur, ha, ha.
Sakarya bu avcı. Hani köpeğine kurşun.
Köpeği de kurşun.
Sakaryalı değil değil mi?
Ay söyle.
Sakar. <laughs>
Söyleyeyim mi abi?
Söyle abi.
Kurşun geçirmez yelek hediye etmiş.
Can
Ha.
Sakar avcı ya.
Sakar avcı ya köpeğini vurmasın diye.
Aynen. Tabii köpeğini vurmasın diye.
Abi öyle bir soru sordun ki başka bir soru yok muydu ya?
Aynen.
İyi, beğenmedin mi abi bunu?
Abi Yalıkavak'ın en iyi restoranını sorsana.
Neresi abi?
Restoran.
E tamam abi.
Yani.
<laughs> Hadi görüşürüz abi. Hadi sağ ol. O zaman hadi söylüyorum, söylüyorum. Ne hediye etmiş biliyor musunuz? Evet. Köpeğine kurşun geçirmez yelek hediye etmişler. Ben söylüyorum artık dayanamayacağım. Kurşun geçirmez yelek hediye etmişler.
Hmm, avcı oldu, avcı oldu.
Hani avcı, hani vurmasın diye köpeği yanlışlıkla.
Durun biraz köşedeymiş.
<laughs>
Köşe aşağıya.
Evet, güzel, beğendiniz mi? Evet, çok sağ olun. Çok düşündük bunu. Bunu çok düşündük. Bu avcı Sakarya.
Sakar.
Adamlar arkadaşlar köpeğine kurşun geçirmeyen yelek vermişler.
Abi. Güzelmiş ama aklımıza gelmezdi ya.
Yani söyleyeyim mi hanımefendi?
Evet, lütfen söyleyin.
Köpeğine kurşun geçir şey ne kurşun geçirmez yelek vermişler. Hani Sakarya avcı Allah korusun köpeği vurmasın diye. <laughs> Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Sizden alalım abi cevabı.
Söyleyeyim mi abi?
Bu yaşanmış bir olay mı?
Yok, bu bilmece abi.
Bilmece de.
Sakarya avcı köpeğine kurşun geçmesin diye şey vermişler, can yeleği.
Geçmesin diye. Evet.
Can. Ha, soru buymuş.
Kurşun geçirmez can yeleği.
Peki bunun ödülü, ödülü neydi?
Ödülü hiçbir şey bilmiyorum. Kurşun geçirmez yelek.
Yelek mi hediye etmişler? <laughs> Kurşun getirmez yelek. <laughs> O da güzelmiş.
Kalkanı da benziyor değil mi?
Evet, evet güzel.
Benziyor. Hadi görüşürüz. Söyleyeyim mi Turan? Köpeğine kurşun geçirmez yelek vermişler.
Wow. <laughs> Vardır vardır. Evet, çok güzel.
Hadi görüşürüz abi.